Mehmet Musluoğlu, Sude Karaca hakkında ifade verecek.
Buyurun oturun lütfen.
Teşekkürler.
Olay nasıl gerçekleşti acaba?
Hem Sude Karaca benim uzun yıllardır yardımcılığımı yapmakta.
Çınar, en hızlı şekilde gelmeye çalıştım.
Eylül, senden burada kalmanı istiyorum. Ya Sude'nin durumunu takip et, olur mu? Benim aklım babamla karakola yanına gitmem gerek.
Tamam, sen git. Haberleşiriz.
Babamla Sude arasında tam olarak ne oldu?
Sude Hanım hepimizi şahit tutarak Mehmet Bey tarafından fiziksel zorbalığa uğradığını bağırdı şirketin ortasında. Bir de bundan sonra başıma herhangi bir şey gelirse sorumlusu Mehmet Musluoğlu'dur dedi.
Gözünü o kadından ayırma, tamam mı? Ya onunla kim görüşmeye gelecek, kim ziyaret edecek hepsini bilmek istiyorum.
Tamam tamam anladım, hadi sen git.
Teşekkür ederim.
Kuaförle konuştum. Onlar da yoldaymış bir tane. Gel. Ah. Ah. Sizden gelen olur mu acaba? Bak sözünü dinledim, annenlerle konuşmadım bile. Ama bu mutlu günümüze şahit olsunlar isterim tabii. Gerçi video falan çekilecek de onun yerini tutmaz. Ha bu arada yukarıyı görmek ister misin? Ayarladığımız yeri. Bak. Bu arada şirketteki arkadaşlarına da haber verdim. Belki gelmek isteyen olur.
Buyurun. Çınar Musluoğlu. Mehmet Musluoğlu'nun oğluyum. Babamla görüşmeye geldim.
Buyurun. Beş dakikanız var.
Çınar.
Baba.
Oğlum sana Sude'nin yanında kal demedim mi ben?
Eylül'ü bıraktım başından. Sıkı sıkı da tembihledim, merak etme. Zehir gibi kız, gözünden bir şey kaçmaz. Seni merak ettim baba.
Oğlum bir şey yok. Standart prosedür işte. Yani Sude kendine gelip her şeyi anlattığında çıkacağım zaten.
Sude'nin kendine gelmesi mi gelmemesi mi senin için daha kötü bilmiyorum.
Yani kasıtlı bir şey yok. Kendi düştü. Yani uyanınca o da aynısını söyleyecektir.
Eylül şirketteki bağırış çağrıştan bahsetti. Bence Sude senin tahmin ettiğin gibi ifade vermeyebilir. Bence o kadının başka planları var. Bu durum düşündüğümüzden daha ciddi baba.
Boş ver oğlum. Onu da o zaman düşünürüz. Boş ver.
Ben Yasemin'le evlenebilmek için şirketteki bütün hisselerimi sana devrettim anne.
Hepimiz hayatta seçimler yaparız oğlum.
Ben seçimlerimden pişman değilim.
E tamam. Sorun yok o zaman.
Ama Yasemin'e davranışından da memnun değilim.
Ben Yasemin için daha ne yapabilirim oğlum? Evimin de kalbimin de bütün kapılarını açtım.
Ben Yasemin'i bu eve rehin etmek istemiyorum. Onun kalbini geri kazanmak istiyorum.
E bravo.
Ama sen öyle davranırsan bu mümkün olmaz. Bak rica ediyorum senden. Lütfen Yasemin'e güzel davran. İğnelemelerinden, küçük görmelerinden vazgeç. Lütfen.
Daha imzayı bile atmadan onun tarafını tutmaya başladı. Yazık.
Artık olanı biteni anlatacak mısın bana?
Emel'in elinde Rüzgar'ın beni vurduğuna dair görüntüler var.
Tahmin etmiştim. Yasemin'i tehdit ederek zorla nikah masasına oturtuyorlar değil mi?
Bildiğini asla anlamamaları lazım. Yoksa Rüzgar'ın hayatı kayar. Yasemin seni bir ömür boyu affetmez. Soğukkanlılığını koru lütfen.
Durumun farkındayım baba. Zaten sen buradayken ben de başımı belaya sokamam. Birinin dışarıda kalıp işleri toplaması lazım.
Ayşe Küçükefe, bu isim önemli. Ferit'in eski kız arkadaşlarından biri birdenbire ortadan kaybolmuş. Bu olayın kesinlikle Emel Karahan'la bir ilişkisi var. Ve ilginç olan bu soruşturmanın savcı yardımcısı bizim Sude'ymiş.
İlişkilere bak ya.
En ufak ipucunu dahi gözden kaçırma. Ulaşabildiğin herkese ulaş. Kızın ailesi dahil.
Merak etme baba. İlgileneceğim.
Ee, bu arada bugün Yasemin'in nikah töreni var. Gidecek misin?
Yasemin benim. Açsana kapıyı.
Ferit, yalnız kalmak istiyorum.
Kıyamam ya sana. Heyecan yaptın değil mi? İyi tamam. O zaman ben sana kuaför geldiğinde seslenirim. Sen de birazcık o sırada kafanı dinlemiş olursun. Sen de haklısın.
Yasemin, olanları duydun mu?
Ne oldu Eylül?
Senin telaşın sana yetiyordur ama aramadan duramadım işte.
Ne oldu Eylül?
Mehmet Bey gözaltına alındı. Sude de bilinci kapalı bir şekilde hastanede şu an.
Ne?
Alo.
Çınar, Çınar ben Eylül'le konuştum şimdi. Mehmet Bey ne oldu? Mehmet Bey iyi mi? Lütfen iyi de bana.
Babam bana olanları anlattı Yasemin. Seni o insanların insafına bırakmayacağım. Güven bana, tamam mı?
Çınar ben, ben evden çıktım iskeleye gelmek için evden çıktım çıktım ama.
Sen kendine dikkat et yeter bana. Her şeyi çözeceğiz, merak etme.
Ee, tamam tamam beni habersiz bırakma olur mu ne olur.
Yasemin! Kimle konuşuyorsun sen? Ha?
Ee, ben seni arayacağım tamam mı, konuşuruz sonra.
Yasemin aç kapıyı.
Kimle konuşuyordun sen?
Ee, Eylül aramış e, tebrik etmek için.
Telefonu ver bana.
Saçmalama yani, alt tarafı bir telefon konuşmasıydı.
Yasemin, telefonunu ver. Bak ben iki gündür senin için koşturuyorum. Her şey mükemmel olsun diye çabalıyorum. Didiniyorum. Sen arkamı döner dönmez iş çevirmeye başlıyorsun. Ver şu telefonunu bana.
İş falan çevirdiğim yok Ferit.
Son kez söylüyorum. Telefonunu bana ver. Çınar'la mı konuştun sen? Bizim nikah günümüzde gidip gerçekten bu adama mı aradın? Düğünümüze iki saat kala. Ben senin için geleceğimi yaktım Yasemin.
Geleceğini mi yaktın? Sen ne geleceğinden bahsediyorsun ya? Sen beni kaçırdın. Sen beni tehdit ettin. Sen beni evlenmeye zorladın ya. Sen, sen ne geleceğinden bahsediyorsun?
Anneme o videoyu gidip vermesin diye bütün hisselerimi ona verdim. Senin için. Sırf biz evlenebilelim diye. Kardeşin hapse girmesin diye yaptım. Şimdi söyle bakalım. Hangimiz bu evlilik için daha fazla şeyi göze alıyor?